Burada bir yerde olmadı karpuz. İşte burada karpuz. İşte burada karpuz. Karpuz olmamış. Ay şurada da var. Ne? İşte karpuz mu karpuz? İşte burada da var. İleride de görüyordum ben. İleride Karpuz. Bak küçükmüş. Karpuz.
Küçücükmüş. Daha büyüyecekmiş. Başka nerede görüyorsun acaba?
İşte şurada ileride.
Tamam.
Ne? Ne kaldı karpuz? Karpuz.
Şuradan gidelim. Şu aradan gidelim. Orada domates var, geçemezsin. Şuradan git.
Aa, orada da varmış.
Bakalım. Aa, evet gerçekten.
Bak.
Orada da bir karpuz.
Bak. Kavun, kavun, kavunlarımız yerde bizim.
Şu arkana dönmen lazım. Arkana doğru gitmen lazım. Heh.
Aa,
Arkan neresi? Heh. Aferin. Git bakalım. Yürü bakalım. Karpuzlara basmadan dallarına. Aferin.
karpuzlar yerde.
Şurada bak, gel kavunları görelim önce. Gel. İlerlesen.
Ya,
Ben gördüm. Sen de görecek misin acaba kavunu?
nerede kavun?
Bak bakalım görebilecek misin?
Burada bir yerde olmalı kavun. Kavun.
Evet, gördün.
İşte.
Evet. Burada da bir kavun var. Onu da gördün. Aferin.
Nerede bu? Nerede? Nerede?
Bir de burada var. Onu görebildin mi?
Nerede mi?
Bak şuradakini.
Bir şurada mı? Şurada şimdi mi?
Evet.
Uzakta da var karpuz.
Evet, uzakta da var karpuzlarımız.
Hadi uzağa gidelim.
Hadi gidelim. Önündeki ne? Senin tanıyor musun? Bak bakalım. Önündeki bitki ne? Şu.
Domates.
Domates, evet, domates. Peki bu ne?
Şu
Bu, bu. Şu mısır.
mısır.
Mısırı nasıl yiyorsun?
Düşün, düşünmüyorum ben.
Hmm.
Mısır olmamış mısırmış.
Daha mısırlarımız olmadı.
Oldu mu mısır?
Olmadı daha. Daha.
Karpuzlar oldu mu?
Karpuzlar da olmadı daha.
Kavunlar oldu mu?
Kavunlar olmuş olabilir.
Olmuş kavunlar.
Evet.
Soyalım mı kavunları? Alalım mı kavunları?
Anneannene soralım mı?
Anneanne nerede?
Anneannen bahçenin öbür tarafında kaldı. Seslen bakalım.
Anneanne! Duymuyor sesimi.
Duymadı.
İşte burada bir kavun.
Evet.
İşte orada. İleride de kavunlarımız var. Karpuzlarımız ileride.
Evet.
Ya.
Biz o kavunları ne yapacağız?
Yes.
Yiyeceğiz. Çok güzel olacak, değil mi?
Aa, bak olmuş.
Evet, olmuş.
Bak. Büyümüş bu. Hadi alalım.
Büyümüş. Tamam, alalım.
Hadi alalım.
Tamam, bir dakika videoyu kapatalım. Alalım. Arkadaşlarına hoşça kal der misin?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ben de sebzeleri tanımaya devam edin.
Tamam.